Evet, herkese merhabalar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. İki iç açıortayın kesişmesiyle oluşan açının ölçüsü. Bunun formülü bildiğiniz üzere x eşittir doksan artı bu dışarıdaki açının yarısıyla doksanı toplayıp buradaki açıyı bulabiliyoruz. Şimdi bu nereden geliyor? Şimdi şöyle yapalım. Açıortay gördüğümüzde isimlendirmek en mantıklı hareket olacaktır. Gelin isimlendirelim birlikte. Mesela buraya A diyelim, buraya da A diyelim. Buraya B dersek buraya da B deriz. Tamam. Şimdi bakın bildiğimiz eşitlikleri yazalım. Mesela şunu yazabilir miyim ben? Şu üçgene bakarak, şu üçgene bakarak. X artı A artı B eşittir yüz seksen derece midir? Evet. Şimdi büyük üçgene bakalım. Şimdi büyük üçgene bakalım. Büyük üçgende de şuradaki açıya da A açısı diyelim. Tamam. A açısı, hatta şöyle gösterelim. Bunu da şöyle düzeltelim. A açısı artı iki tane A artı iki tane B. Bu da bunların toplamı da yüz seksen derece yapar. Güzel. Şimdi e, şuradan A artı B'yi çekip formülde şimdi A'yı kullanmam gerekiyor ve X'i bulmam gerekiyor. Şimdi o yüzden şu ifadeyi şöyle düzenliyorum. Diyorum ki A artı B eşittir yüz seksen eksi X olsun. Burada geliyorum. Bakın şurayı iki, iki parantezinde ben yazabilirim. Değil mi? İki parantezinde A artı B şeklinde yazabilirim. O zaman şöyle yazıyorum. Hatta onun yerine şöyle bir şey de yapabiliriz. Daha iyi olur. Yani aynı şeye gelecek ama olsun. Buradayken mesela ikiye bölelim. Şu ifadeyi komple ikiye bölersek eğer ne olur? A açısı bölü iki artı A artı B eşittir doksan derece olur. Güzel. Şimdi A artı B yerine yüz seksen eksi x yazmak istiyorum. A açısı bölü iki artı yüz seksen derece ve eksi x eşittir doksan olur. Buradan x'i ben arıyordum. X'i karşıya atayım o halde. Buradan doksanı da bu tarafa atarsam eğer buradan x eşittir. Bakın yüz seksen eksi doksandan doksan artı a bölü iki gelecektir. Evet, bu formülümüzün ispatı bu kadar. Basit şekilde yaptık. Uzun tutmak istemiyorum, sıkıcı olmasın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.